Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle Ramazanınız mübarek, orucunuz kutlu, aileniz mutlu, zihniniz ve kalbiniz iman, ilim, ihlasla dolu olsun dileklerimle sözlerime başlamak istiyorum. Dünya topyekün bütün imkanlarıyla koronavirüs denen bulaşıcı ve risk gruplarına karşı öldürücü olabilen bir hastalıkla mücadele ediyor. Bu mücadelede tedbirler çerçevesinde Kabe ve Mescid-i Nebevi ziyaretçisiz kaldı. Camilerde cuma ve vakit namazları kılınmıyor. Mübarek geceleri Müslümanlar evlerinde değerlendirdiler. Şimdi bu videoyu ilk seyredenler Ramazan'ın içerisinde oruçlarını tutuyorlar ama teravih namazlarını cemaatle cami ve mescitlerde kılamıyorlar. İşte sözün burasında toplumsal olarak virüse karşı aldığımız bir tedbir olan camilerde teravih kılmak veya kılmamak ve sünnet namazları nerede, nasıl ve niçin kılınması gerektiği hususunu sizlerle paylaşmak istiyorum sevgili seyirciler. Öncelikle peygambere farz, ümmete ise sünnet olan namazların Kur'an'da emredilişiyle başlayalım. Rabbimiz İsra suresi yetmiş dokuzuncu ayette peygamberini muhatap alarak buyurur ki: ve gecenin bir vaktinde uykuna ara vererek sana özgü bir armağan nafile olarak namaz kıl. Umulur ki Rabbin seni övgüye değer bir makama yükseltir. Sevgili seyirciler, burada teheccüd kelimesinin uykuya ara vererek gece namazı kılmak, nafilenin anlamının ise boynuna borç olmadığı halde gönüllü olarak armağan olarak yapma anlamlarına geldiğini, makamı Mahmud'un ise övülmüş anlamına gelen Hazreti Muhammed'in şiddetle ihtiyaç duyduğu ve makam yurdu, hicret yurdu olarak övülmüş vatan Medine'nin olduğu ve bunun da Kur'an'da bu şekilde ifade edilmiş olduğunu hatırlatarak konuma devam etmiş olayım. Sevgili seyirciler, Kaf suresi kırkıncı ayette yine Efendimiz'e hitaben buyrulur ki, geceleri ve secdelerin ardından onun aşkın ve yüce olan adını, zatını çok yücelt olarak ifade edilmektedir. Tur suresi kırk dokuzuncu ayette yine peygambere hitaben bir de gece vakti ve yıldızların çekildiği gündüz vakti onun yüceliğini dillendir buyurulmaktadır.
Sevgili seyirciler, tarihin şahit olduğu bir durum vardır. Gecesini diriltenler gündüzlerini diriltirler. Bugününü diriltenler geleceklerini diriltirler. Bugün uykusuna söz geçirenler yedi iklim dört köşeye ve bütün kıtalara söz geçirirler. Yine Efendimiz'e farz olarak emredilen gece ibadetleri ile alakalı ayetlerimize devam edelim. Müzzemmil suresi bir ve yedinci ayetlerde Rabbimiz peygamberine buyurur ki: Sen ağır yük yüklenen Nebi, kalk gecenin ilerleyen bir vaktinde, gece yarısı ondan biraz daha eksik veya biraz ilave ederek Kur'an'ı oku. Sindire sindire oku. Çünkü biz sana ağır bir söz indireceğiz. Elbet şu gece kalkışı dirilişi var ya, o çok büyük bir iz bırakır ve okuyuş açısından daha bir etkilidir. Kaldı ki gündüzün seni bekleyen bir sürü görev vardır. İnsan suresi yirmi altıncı ayette Rabbimiz elçisine gecenin bir vaktinde ona secde et. Yine geceler boyu onu tesbih edip şanını yücelt buyurmaktadır. Ayrıca sevgili seyirciler, inanan Müslümanların gece ve gündüz Yüce Allah Rabbimizi anmaları Enbiya suresi yirmi yedinci ayet, Ali İmran suresi on yedinci ayet, Furkan suresi altmış dördüncü ayet, Secde, Secde suresi on yedinci ayet, Zümer suresi dokuzuncu ayet, Zariyat suresi on beş ila on sekizinci ayetlerde ifade edilmektedir. Ayrıca sevgili seyirciler, ehli kitaptan bir topluluğun da gece boyunca Allah'ın ayetlerini okuyup secdeye kapanan onurlu bir topluluğun olduğunu Bakara suresi yüz on üçüncü ayette onların hepsi bir değildir denilerek ifade edilmektedir. Sevgili seyirciler, Allah'ın elçisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sorumluluk bilinciyle gece ve gündüz, özellikle de gecenin değişik zamanlarında, bazen de gecenin bütününde hiç aksatmadan yerine getirdiği, yaptığı ibadetler vardı. Bu ibadetler bazen sindire sindire üzerinde düşüne düşüne Kur'an okumak, bazen namaz kılmak, bazen elçilik görevleriyle ilgili tefekkür, tezekkür, taakkul ve benzeri zihni, kalbi amelleriyle vahiy ile bütünleşerek geleceği inşa etme şeklinde ibadetleri olurdu.
İşte ümmetin kolaya kaçarak teravih dediği namaz, Peygamberimizin senenin her günü kıldığı ve uykusunu iradi olarak bölerek kıldığından dolayı gece namazı veya teheccüd namazı dediğimiz ve ümmete nafile olan ibadetin yatsıdan sonra yerine getirilmesidir. Teravih namazının camilerde cemaatle kılınışı ile ilgili baştan şunu ifade edeyim. Resulullah döneminde ve daha sonra Hazreti Ebubekir, Hazreti Ali, Hazreti Ömer dönemlerinde herhangi veya Hazreti Osman döneminde herhangi bir uygulaması olmamıştır ve yoktur. Kur'an'ın ilk muhatabı Müslümanlar teravih namazı diye bir namaz bilmiyorlar ve kılmıyorlardı. Bu noktada aklımıza bir soru gelir. Madem ki Peygamber dört halife döneminde böyle bir uygulama yoksa nasıl ümmetin neredeyse farzın bile önüne geçirdiği teravih namazı olarak ortaya çıkmıştır? Sevgili seyirciler, sözün burasında Allah'ın elçisinin gece namazlarının teravih uygulamasına evrilmesiyle ilgili hadisleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Başta Buhari ve Müslim'in Ayşe validemizden rivayet ettikleri hadiste Allah Resulü'nün Ramazan'da itikafa girdiği zamanlarını anlatırken Resulullah'ın bir hasırı vardı. Onu gündüzleri yere serer, üzerinde dinlenir, gecelerinde hasırı hücre, oda gibi edinirdi. Bu durumu gören inananlar da saf halinde Resulullah ile birlikte onun kıldığı gibi namaz kılmaya başladılar buyurmuşlardır. Buhari ve Müslim'in yine Ayşe annemizden rivayet ettiği hadis-i şerifte Resulullah geceleyin mescitteki hücresine namaz kılardı. Hücresinin kenarları yüksek değildi. Mescitte bulunanlar Resulullah'ın karartısından ne yaptığını görüyorlardı. Onlar da kalkıp onun gibi namaz kılmaya başladılar. İki veya üç gece böyle oldu. Resulullah bir daha öyle yapmadı. Bulunduğu yerde oturup kaldı. Halkın kendisini görebilecekleri şekilde davranmadı. Sabah olunca Resulullah, ben gece namazının size farz kılınacağından endişe duydum buyurdu. Buhari ve Müslim, Beyhaki, Zeyd bin Sabit'ten rivayet ettikleri diğer bir hadis-i şerifte ise Peygamber ashabına, insanlar bu namazı evlerinde kılsın. Çünkü farz namazlar dışında kişinin kıldığı en faziletli namaz evinde kıldığı namazdır buyurdular. Cabir bin Abdullah ise Efendimizle beraber gece namazlarını şöyle ifade etmektedir.
sekiz rekat namaz ve buna ilave olarak da üç rekat vitir kıldıklarını bizlere haber vermektedir. Sevgili seyirciler, Hazreti Ömer kendisi de dahil olmak üzere sahabi imamı uyarak teravih namazı ismiyle bir namaz kılmamıştır. Hazreti Ömer devrinde kendisine yatsı namazı sonrası mescitte bir kargaşanın, bir karışıklığın olduğu haber verilince yanında arkadaşlarıyla mescide gitti. Gördüğü manzara hoşuna gitmedi. Kimisi kendilerine uygun gördükleri imamlarla ayrı ayrı namaz kılıyorlar. Kimisi kendi halinde namaza durmuş ve öylece devam ediyorlardı. Bu hoşuna gitmedi ve Ka'b bin Malik'i imam olarak kendilerine görevlendirdi ve madem kılıyorsunuz bari doğru dürüst bir düzen içerisinde kılın diyerek mescitten kendisi ayrıldı. Ve sevgili seyirciler, bu Hazreti Ömer Efendimizin kendisinin o andaki mescide getirmiş olduğu bir düzenden ibaretti. Kendisi ise o imamlara veyahut da imama uymamış, geceleyin kendisi on bir rekat olan namazlarını evinde kılmaya devam etmiştir. Daha sonraları yine başta Buhari olmak üzere Müslim, Şevkani, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai ve İbn Mace'nin rivayet ettiği kim inanarak ve mükafatını da Allah'tan bekleyerek Ramazan'da kaim olursa onun geçmiş günahları bağışlanır hadisindeki kaim olmayı, ayakta durmayı, teravihteki ayakta durmaya evrilince olmayan teravih namazı ümmet için yıllık arınma, günahtan temizlenme namazı olarak neredeyse törensel farz seviyesine çıkmıştır. Daha sonraki dönemlerde ise rekat sayısını en az sekiz, sonra on altı, yirmi, otuz diye rivayet edenler ve hatta otuz altıya kadar çıkaranlar olmuştur. Teravih namazı, namazı ile ilgili sonuç olarak Peygamberin sünnetinde camide cemaatle kılınan bir teravih namazı yoktur. Hazreti Ömer'in Ka'b bin Malik'i görevlendirerek kıldığı namaz nafile namazdır. Rekat sayısı ise kılanların ve kıldıranların isteğine bağlıdır diyelim ve bu değerlendirmelerimizden sonra şimdi de Müslümanların nafile ibadetler yaparken dikkate almaları gereken önemli birkaç hususu maddeler halinde ifade ederek videomuzu bitirmiş olalım.
Sevgili seyirciler, bir. Nafile olarak yapılan ibadetler zamana özel ibadetler olmadığı bilinmelidir. Nafile ibadetler günün yirmi dört saatinin her zaman diliminde yapılabilir. iki. Baştan nafile namazlar olmak üzere nafile ibadetlerin rekat veya sayısal karşılığı ibadeti yapacak olanın isteğine bağlıdır. Örnek olarak bir insan istediği rekatta nafile namaz kılabilir, istediği kadar Kur'an okuyabilir. üç. Vakit namazların farziyeti Kur'an'da sabit olduğundan günde beş vakit farz namaz ismini aldığı zamana, yani emrolunduğu zamanla niyet edilir. Nafile namaz veya sünnet namazların vakti olmadığı için sadece nafile namaz kılmaya diye niyet edilmelidir. Örnek olarak Efendimizin öğle namazından önce, sonra ve diğer namazların öncesinde, sonrasında, duha namazında, evvabinde, teheccüdünde ve daha yirmi dört saatlik zaman diliminin her bir yerinde kılmış olduğu namazları normalde sabah namazının sünnetine, öğle namazının sünnetine diye dua etmiyordu. Nafile namaz kılmaya diye dua ediyordu. Dolayısıyla zamanların ismine göre nafile namazların niyet edilmeyeceğini ve nafile namaz kılmaya diyerek niyet edilmesi gerektiğini sizlerle paylaşmış olayım. dört. Sevgili seyirciler, nafileler Allah'a kulluk için yapılır. Kesinlikle karşılığı Allah'tan beklenir. Sayısal karşılığı o sayıların günahlardan arındırma veya şefaate nail olma gibi bir durumun söz konusu değildir. Haşa Allah'la pazarlığa bu sayılarla girilmez. Sayılarla yapılan dua, zikir, Kur'an ve şu rekattaki nafile namazlar asla şifre değildir. Mesela iki bin iki yüz yirmi iki defa çekilen veya on defa çekilen salavat, dört bin dört yüz defa okunan tefriciye veya değişik dualar, şu kadar sayı ile tekrarlanan zikirler asla şifre değildir ve şifre mahiyetinde kullanılamazlar. Bu yapılan duaların, çekilen zikirlerin, okunan Kur'anların şifresi Allah'a dua etmek, kulluk, ibadet etmektir. Haşa sevgili seyirciler, Rabbimiz bizim hizmetkarımız değildir. Şu kadar salavat çektim, şu kadar tefriciye çektim, aç kapıyı şifre açılsın demek kulluk nezaketine uygun olan bir davranış değildir. Ve ibadet ve kulluk dua da açıl susam açıl masalı veya oyunu değildir. Aynı zamanda bunlar kulluğun samimiyet ve ihlasına da uygun değildir. Sevgili seyirciler, Bütün bu sayısal hesaplar sonraki dönem alimleri olarak kabul ettiğimiz büyüklerimizin halka karşı teşvik mahiyetindeki kendilerine özel rakamları, hesapları, işleridir. Ve işlerin hesabını da bütün işlerin hesabını görene zamanı geldiği zaman vereceklerdir. Burada altıncı olarak nafile ibadetlerin en güzelinin görünmekten uzak, göstermekten uzak yapılanlar olduğunu sizlerle paylaşmış olayım. Onun için nafile ibadetler gece kalkılarak yapılmalı, gecelerde zihinler ve gönüller aydınlatılmalı, ev halkının bile haberi belki de olmamalıdır. Hele hele yakınlarımızla veya uzak arkadaşlarımızla topluluk içinde yapılmamalı, kibir, gurur, fahirlenme ve ucubu çağrıştıracak şekilde gösterircesine yapılan nafile ibadetler Allah korusun şeytanın sağdan vurmasına, ihlasla tırmanılan hayat yolunda ayakların kaymasına sebep olabilir. Yedinci olarak sevgili seyirciler, dünya haline ait olan işler, mesela bir hastalık, bir musibet, isterse ulaşılmak istenen, özür diliyorum. Bazen sevgili seyirciler böyle çekimlerde hatalar veya arkadaşlarımızın, yakınlarımızın rahatsızlıkları söz konusu olabiliyor. Ne yapalım? Böyle. Evet, şöyle demiştik sevgili seyirciler. Dünya haline ait işler, bir hastalık, bir musibet, isterse ulaşılmak istenen bir başarı olsun. Bunların duada karşılığı çalışmaktır. Yani çalışmak duanın birinci şartı, dil ile dua ise Rabbim elimden geleni yaptım. İşte sana ellerimi açıyorum ve gönlümü açıyorum demenin adıdır. Sekiz ve sevgili seyirciler, ibadetin kulun bilebileceği kesin bir bağışlama ve şefaat gibi karşılığı yoktur. Yani hiç kimse Rabbimizin dualar karşısında ne yapacağını, nasıl hareket edeceğini bilemez. E o zaman salı, çarşamba namazı, tesbih namazı gibi garantici namazların uydurma olduğu hepimiz tarafından bilinmelidir. Sorumlu ve şuurlu olarak ibadete, duaya, hayatın sonuna kadar devam etme bizim görevimiz olmalıdır.
Sevgili seyirciler, dokuzuncu olarak meşhur olmuş veya meşhurlaştırılmış dualar, diğer tarih, siyer kitapları veya şiirler din değildir. Dinin alt kültürüdür. Örnek olarak Süleyman Çelebi'nin Mevlid diye meşhur olmuş şiiri de kutsal değildir. Şazeli'nin, Gazeli'nin, Gümüşhanevi'nin duaları da kutsal değildir. Dini olan ise kalbi, zihni ve bedeni samimiyetle dua ve kulluk görevi ile devam etmektir. Onuncu olarak sevgili seyirciler, nafile ibadetlerde genel bir yanılgı da sünnet ve nafile olarak bilinen oruçların, namazların, duaların peygamber için ve şefaatini kazanmak için yapıldığı yanlışıdır. İbadetler, dua ve namazlar sadece Allah için yapılır. Araya konan ne olursa olsun ve kim olursa olsun peygamberler dahil Allah'ın bir berisinde, gerisinde ilahlar mı ediniyorsunuz tehdidine maruz kalırız ki bunun adı Rabbimiz tarafından şirk olarak konulmuştur. on bir. Yapılan nafile ibadetlerin uzun tutulmasına dikkat edilmelidir. Sahabeler Efendimiz'e uyarak kıldıkları nafile namazları anlatırken neredeyse namazı bozup ayrılacaktım, artık dayanacak takatim kalmamıştı diyerek ifade etmektedirler. on iki. Nafile olarak kılınan gece ve gündüz namazlarında, namazların kıyamında, rükusunda, secdesinde ve oturuşunda istediğimiz kadar dua edebileceğimiz bilinmeli, gönlümüzü ve zihnimizi dua bilinci ile inşa etmeliyiz. Sevgili seyirciler, bu konuların hepsini ileride Kur'an'dan ve sünnetten delillerle ayrı ayrı, ayrı videolar olarak hazırlayacağımızın sözünü vererek şimdilik Ramazan hatırası olarak bu hatırlatmalarla videomuza son vermiş olarım. Dilerim ve temenni ederim kıldığımız nafile veya farz namazlar ihlasla ve samimiyetle Rabbimize kulluk görevlerimizi yerine getirdiğimiz nafile ibadetler veya farz ibadetler olur. Dilerim ve temenni ederim Ramazan'ın bereketi üstümüze sağanak sağanak yağarak kalbimizde imanımızı, zihnimizde ilmimizi arttırmaya ve barış ve huzur içerisinde yaşayacağımız güzel günlerin gelmesine vesile olur. Dilerim ve temenni ederim kalbinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmasın. Kanalımıza abone olmayı ve sevdiklerinize seyrettirmeyi ve abone olmalarını sağlamanızı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık.